Bir lokanta düşünün, bir otel düşünün. Lokantanın yemekler çok kötü. Kapıda yazıyor meşhur tarihi işte Fatih Döneri. Yani isminiz diye, yani ilçe olarak söylemiyorum. Biz bizeyiz diye başkasına hedef almamak için söylüyorum.
Fena iş değil, düşünebilirim.
Döner çok kötü ama dükkan çakılı. Garsonlar gelen müşterinin yüzüne bakmıyor ama dükkan çakılı. Şimdi o dükkan sahibi döneri güzelleştirmek ister mi? Garsonu düzeltmek ister mi? İstemez. Otel sahibi odalar çok kötü. Yeni bellboy almak ister mi otel çakılıyken? İstemez. Yeni housekeeping almak ister mi? İstemez. Çünkü halinden memnun. Türkiye siyaseti buna döndü. Yani belediyelerde hem yerel siyasette hem genel siyasette siyasetçiler halka bir şey yapmak istemiyor. Bir sloganları var. O meşhur döner sloganı gibi. Halka hizmet etmek için geliyoruz. O bir slogan. Biz de halk olarak bunlara teveccüh ediyoruz. Bunları destekliyoruz. Hiçbir şey alamamamıza rağmen desteklemeye devam ediyoruz. Böyle olunca kendini düzeltmeye çalışan, kendine çeki düzen vermeye çalışan bir irade olmamış oluyor. Aynı tas, aynı hamam devam ediyorlar. Çünkü ne yaparsam yapayım bana oy verecekler diyorlar.
Yani en azından bir dükkan, lokanta bir boşalsın. Ya bir dakika galiba yemek kötü diye bir kendine gelsin.
Ya bir şey yanlış yaptık desin, bir sorgulasın.
Ya patronu değilsin ya çalışanları değilsin. Lokanta iyi hizmet versin. Ama önce lokantanın boşalması lazım yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla biz işte burada devreye giriyoruz. Hani <laughs> aynen öyle.
Siz yana küçük bir büfe açtınız.
İşin kötü tarafı şu, o lokanta çakılı ya, önünde de bir sıra var. Gören de zannediyor ki burası iyi, o da oraya giriyor. Ya biz, lezzet bizde.
<laughs>
Hani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya, biz varsak hizmet var, biz yoksak hizmet yok. Ben de aynısını diyorum. Ben varsam hizmet olacak, ben yoksam hizmet olmayacak. Ama ben bunu tehdit etmek için söylemiyorum. Ben bir hakikati ortaya koyuyorum. Diyorum ki ben yaparım bu hizmeti.
Evet.